Merhaba arkadaşlar, Dörtlü Efsaneler kanalına yeniden hoş geldiniz. Yine bir şükür video atabildik, artık kanalda açtık. Şimdi Ceza'nın konserine gidiyoruz, Batman'da olacakmış. Şimdi kuzenlerimi bekliyoruz, onlar bizi alacak. Şu an kuzenlerim yanımızda değil. Şimdi onlar alınca zaten videoyu başlatacağım. Ceza'nın konserinde de az da olsa çekerim, onları da çekerim hatta. Dört Efsaneler kanalını yanlışlıkla açtım. Çok iyi, çok iyi bir şey başardım. Şimdi gidiyoruz. Evet, kombinlerimizi gösterelim. Tamam.
Arkadaşlar Linda'nın kombini böyle. Bence çok hoş. Kot pantolon ve sweater.
Kot pantolon, bir de gömlek. Şimdi Dilan kombine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Dilan'ın böyle. Yorumlara hangimizin daha güzel oldu onu da yazarsınız eğer yorumlar açık olursa. Kuzenlerimin kombinini belki gösteririm, belki göstermem. Onu bilmiyorum. Şimdi kuzenlerim gelene kadar bay bay. Tam videoyu kapattığım gibi kuzenlerim beni almaya geldi.
Merhaba.
Merhaba. Ceza konserine gidiyoruz şimdi. Zaten oraya varınca göstereceğim.
Lorin.
Arkadaşlar şimdi geldik. <clears throat> Başlamış ama yine de önemli değil. Başlamış. Neyse içine girelim gösteririm artık. Hadi görüşürüz. Öptüm. Arkadaşlar geldik.
Girdaptan kaçmak, hey, ne de zor, ne de zor, ne de zor, ne de zor, bakman, ne de zor, ne de zor, hey hey, ne de yoksa girdaptan bir melek vardır elbet, ararsan eğer doğru yol bulursun belki. Benim yolum uzun, konum değil yorulmadım henüz, bugün varım yarın yok umarım, yoğun ve pek benim. Durun kıvırmayın şimdi, bütün sular deri, atış serbest kaçış, imkansız tüm bunlar, ben üstadım hey, pişmanlık yok ya hüsranı, atış serbest.
Şimdi herhalde bazıları hediye vermiş, onu açacaklar.
Ben de duruyorum.
Sevgili gençler, sevgili gençler, sesim geliyor mu?
Evet.
Bugün Ceza Bey, güzel kentimiz, petrolden doğan kentimiz, Güneydoğu'nun incisi, Batman'ımızda gençlerimizle buluştu. Ben tabii böyle bir görevim yok ama siz gençler adına çiçeğimizi sevgili Ceza'ya takdim ediyorum. Arz ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Hepiniz adına bunu alıyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Zaten sizler en güzel armağansınız ve burada olmak benim için gerçekten bir armağan. Burada olmamıza vesile olan müdürümüze, emeği geçen emniyetçi abilerimiz, arkadaşlarımız var burada bizim sizler. Hey, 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 hey. Mikrofonumu geç, mikrofonumu geç. Çok ötersen, sakın yalan konuşma. Veya aldatan veya kazanarsan, yalanlar arkanarsan, belki kandırarsan, elinde yoksa iyilikten karşıma öyle konuş. Ama önce mikrofonumu geç, mikrofonumu geç, mikrofonumu geç, mikrofonumu geç, mikrofonumu geç, mikrofonumu geç. Batman haydi şimdi diye, diye sesler sen. Haydi kalk sen, haydi bas şimdi, haydi kalkma, haydi tekrar, haydi yine, haydi bas, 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 bas. 34 72 attı bu. Haydi bas şimdi durma, bas durdur. Haydi yine yine bakma, bak bir daha, yine tekrar başla, yine başla. İstanbul Batman attı bu. İşte ceza ve Batman kaldı dur. Haydi şimdi yine bakma, bak bir daha, yine tekrar, tekrar, haydi. Hey, hey. Hey, hey. Batman. Batman. Muhteşemsiniz arkadaşlar.
Net görmek için bunu taktım. Bir saat kaldı bitmesine.
Bak son, arkadaşlar sona geldik zaten.
Bir saat kaldı bitmesine.
İki parçamız kaldı. Lütfen sonunu bitirmeyelim. Hey.
Wow.
Öğretmen sınıftakiler
Ama tamam.
Okey o zaman zaten iki parça kalmış arkadaşlar. Şimdi hep birlikte bir parçayı birlikte yapacağız. Ondan sonra vedalaşıyoruz. Yani sizleri çok seviyorum. Tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Biraz daha sakin kalalım. Öndeki genç arkadaşlarımız için lütfen. Şimdi Batman farkı ortaya koydu. Fark var diyoruz. Ve tekrar tekrar görüşmek dileğiyle diyoruz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum Batman. Şimdi hey, gözüm üzerinizde ya bak. Yavaş lütfen bak. Batman. Sakin. Hey, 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 hey. Batman. Hey, hey, hey. Batman seninle iyi arasında büyük bir fark var. İyi de senin aranda iyice bir fark var. Kötüyle benim aramda yaşanan bir fark var.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda eve geldik. <laughs> Çok yorgunum. Evet arkadaşlar, sonunda eve geldik. Çok yorgunum. Ayağım zaten çok ağrıyor. Yatacağız birazdan. İyi geceler.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
İyi geceler.
Sabah izleyenlere de iyi sabahlar. <laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz sabah.
Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Tabii videonun yorum kısmı açıksa.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Hadi gidelim.